Evet, merhaba. Beşinci soruda asal sayılarla ilgili bir soru. Şimdi bu soru için şunu söyleyeyim. AYT sorusu kaçırmamamız gerekiyor. Yani bir TYT sorusu değil. E, ve eğer bir trik bulamadıysak, yani soruda soruyu çözdürecek bir pratik elimize geçmediyse, bu asal sayıları 100'e kadar ya da belli bir yere kadar yazabilecek durumda isek belki yine çıkartabiliriz. Süre alır, zaman alır. Ama yine de hata yapma ihtimalimiz tabii ki yüksek. <clears throat> Bununla ilgili öncelikle bir sayının asal sayı olup olmadığını anlamanın bir pratik yolunu söyleyeceğim. O işimize yarayacak. Şimdi 2, 3, 2, 3, 5, 7 gibi işte 29'a kadar zaten herkes kullanıyor diğer işte soru çözerken falan. Tamam. Ama mesela diyelim ki başka bir sayı düşünelim. 91. Mesela böyle bir sayı. Ya da 93 diyelim. Şimdi bu asal mı? Ya diyelim ki 73. 73 yapalım bunu. Şimdi bu iki tane sayının çarpımı, iki tane doğal sayının çarpımı ise mesela A ya da B, A çarpı B diyelim buna. Şimdi bunu karekök için alırsak 73'ü, bu da yaklaşık işte 8 kere 8 64, 9 kere 9 81. Yani 8 virgül küsür bir şey çıkacak. 8 virgül küsür. Şimdi bu A ve B sayısı bu 8 virgül küsürden, yani bir tanesi A ya da B, bir tanesi 8 virgül küsürden küçük, bir tanesi de büyük olması gerekiyor doğal olarak. Şimdi ikisi de büyük ya da ikisi de küçük olamaz. Şimdi biz A ve B'nin asal olduğunu düşünüyoruz. Şimdi 8'den küçük asal sayı nedir onlar? İşte 7, 5, 3, 2. 2'ye bölünmediğini zaten görüyoruz. 3'e bölünmediğini de toplayarak anlıyoruz. 7, 3 daha 10, 3'ün katı değil. O zaman 7 ile 5'e bakacağız. 7 ile 5'e de bölünmediğine göre demek ki böyle bir A sayısı yok. Evet, bu şekilde yani 73'ün biz asal olduğunu bu şekilde anlayabiliyoruz. Bu işimize yarayacak bir şeydi bu tarz sorularda. Çünkü siz bunu 2'den başlayıp 20, işte 2, 3, 5, 7, 11, 13 diye gitseniz bile ileride hata ya da işte kestiremediğiniz bir sayı olabilir. O yüzden test etmek için bu yöntem iyi bir yöntem.
işe yarayacaktır. Şimdi soruya dönersek. Şimdi burada sayıları yazıp tek tek yapmaktan ziyade bu ABC ABC sayısını aslında bir çözümlemek bize bir pratiklik sağlıyor burada. Soruya tersten başlamak. Şimdi bu ABC ABC sayısını neymiş? Bu 5 tane sayının çarpımıymış. Yani 5 tane asal sayımızın çarpımı bunu veriyormuş. Biz bunu çözümlersek kaç tane C var? 1, 1000, 1001 C. Hep 10 katı. O zaman 1001 parantezine alırsak C gelecek. 10 tane B gelecek. 100 tane A gelecek. Bu şekilde yaptık. Yani 5 tane bizim asal sayımızın çarpımı işte bu iki şeyin çarpımına eşit. Demek ki bunu çarpanlara daha ayırabilirsek biz bir şeyle karşılaşacağız. Şimdi 1001'i çarpanlarına ayırabileceğiz mi? Şimdi deneyelim. 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünmüyor, 5'e bölünmüyor, 7'ye bölünüyor mu? Evet, 700. 350 daha eklesek 1050, 49 gerisi. Evet, yani 7'nin katı kadar gidiyor. Tamam, bunun içinde bir 7 çarpanı var. Şurada bölmeye çalışalım. 700 artı 700 artı 301. 301'in içinde 301'in içinde 7 40 43 kere var. Deneyelim. 43 çarpı 7. 4 kere 7 28, 21, 301. Evet. Burada da 100 var. 143. Yani 7 çarpı 143. Güzel. Peki 143'ü de bölelim. 3'e bölünmüyor. 2'ye bölünmüyor. 5'e bölünmüyor. 7'ye bölünmüyor. 11'e bölünüyor mu? 110'un üstüne ne koymuş? 33. Ha, bölünüyor. Yani demek ki bunu şöyle düşünürsek 110 artı 33. 10 tane burada var. 3 tane burada var. 13 geldi. Güzel. 13 çarpı 11. Değil mi? 130. 13 daha 143. Evet. Aslında bu bulduğumuz zaten bizim aradığımız sayılar. 7, 13, 11. Şimdi gelelim. Şu kısımdan da bize iki tane sayı gelecek. Bunlara da biz ne diyelim? K ve L diyelim. Şimdi K ve L sayısı, asal sayıları Toplamları da 100 diye bir bilgi var. Tamam, 7, 13, 11, 20, 31. 100'den çıkartırsak 69. Yani K ve L'nin toplamı 69. Güzel. Şimdi biz bu 69 sayısından iki tane asal sayı çıkartacağız. Tabii ki deneyeceğiz. Ve 2'den başlayacağız. Hemen deneyelim. 2 verelim. Bir tanesi 2 olsun. Diğeri de 67. Şimdi 2'nin asal olduğunu biliyoruz. 67 asal mı? Şimdi hemen deneyelim. Kök 67 bakalım. Kök 67. Yaklaşık ne gelecektir? 8 8 64. 8 virgül küsür. Evet. Şimdi 8'den küçük asal sayıları deneyebiliriz. Yani nedir onlar? 2, 3, 5'tir. 67 2'ye bölünmez. 3'e bölünmez. 5'e de bölünmez. Demek ki 67 asal. Demek ki 2 ve 67 bizim aradığımız sayılar oluyor. Çok güzel. Demek ki bunun ikisinin çarpımından da şu C artı 10B artı 100A gelecek. Yani aslında 2 kere 67 134 sayısı aslında bizim A, B, C sayımız oluyor. Bize bunların toplamını soruyor. 8. Herkese başarılar.